Herkese selamlar. Bugün sizlerle Borsa İstanbul'un en bilinen şirketlerinden Kütahya Porselen'e, yani Kutpo'ya yakından bakacağız. Şöyle hızlıca bir finansal check-up yapalım diyorum. Bakalım şirketin karnesi bize ne anlatıyor, rakamların arkasında nasıl bir hikaye var?
O zaman hadi en temel soruyla başlayalım. KUTPO genel olarak sağlıklı bir şirket mi? Finansal durumu ne alemde?
Gözümüze çarpan ilk büyük rakam, yani net kar, 351 milyon liranın üzerinde. Bu geçen seneye kıyasla gerçekten de kayda değer bir artış demek. Yani ilk izlenimimiz oldukça olumlu.
Ama tabii ki resmin tamamını görebilmek için bu karın kaynağına inmemiz lazım. Kar var ama kaliteli bir kar mı? Hadi gelin bu rakamların biraz derinliğine inelim.
İşte burası çok ilginç. Dikkat ederseniz şirketin ana işinden, yani porselen üretip satmaktan kazandığı para net karından daha fazla. Bu durum bize kar-zarar tablosunda başka şeylerde olduğunu gösteriyor.
Bu da haliyle akla şu soruyu getiriyor. Peki ne oldu da o 430 milyonluk esas faaliyet karı 351 milyonluk net kâra düştü? Aradaki fark nereden kaynaklanıyor?
Aslında cevap madalyonun iki yüzü gibi. İyi haber, şirketin yatırım faaliyetlerinden 191 milyon lira gibi harika bir gelir elde etmesi. Kötü haberse yüksek enflasyon nedeniyle şirketin elindeki nakdin değer kaybetmesi. Bu da muhasebesel olarak kârı aşağı çeken bir etken olmuş.
Tamam, karlılık cephesini anladık. Şimdi de şirketin genel gücünü görmek için bilançoya, yani bir nevi anlık mali fotoğrafına bakalım.
Şöyle düşünelim, bilanço şirketin bir nevi check-up raporu gibidir. Bir yanda kas gücü, yani varlıkları var, diğer yanda ise taşıması gereken yük, yani borçları.
İşte kas gücünün ilk göstergesi burada. Şirketin net varlığı olan öz kaynakları. Yılbaşından bu yana %8'den fazla büyüyerek 330 milyon liranın üzerinde bir artış göstermiş. Bu, şirketin güçlendiğini gösteriyor.
Peki ya taşıdığı yüke, yani borçlarına bakarsak? Finansal borçlar sadece 64 milyon lira. Bu rakam, şirketin büyüklüğü düşünüldüğünde oldukça düşük ve finansal yapısının ne kadar sağlam olduğunun bir başka kanıtı.
Ve bu grafik durumu o kadar güzel özetliyor ki, baksanıza, finansal borçların toplam varlıklar içindeki payı sadece %1,2. Yani neredeyse borçsuz bir yapıdan bahsediyoruz.
Ama bu olumlu tabloda dikkatle izlenmesi gereken bir detay var. O da net ticari alacaklar. Yani basitçe şirketin müşterilerinden alacağı paralar.
Ve işte burası gerçekten dikkat çekici. Gördüğünüz gibi şirketin müşterilerinden alacağı para miktarı yılbaşından bu yana 3 kattan fazla artmış. Bu nakit akışı yönetimi açısından kesinlikle yakından takip edilmesi gereken bir durum.
Peki, tüm bu check-up'ın sonunda ne diyeceğiz? Gelin KUTPO'nun finansal sağlık karnesini bir özetleyelim. Kısacası toparlayacak olursak, Kutpo'nun karlılığı güçlü, hatta ana işinden kazandığı para daha da güçlü, borçluluk seviyesi inanılmaz düşük, öz kaynakları sağlam bir şekilde büyüyor ama tek bir dikkat notu var, müşterilerden olan alacaklardaki bu sert artış.
Bu durum akıllara şu soruyu getiriyor. Bu kadar sağlam, bu kadar borçsuz bir bilançoyla KUTPO ne yapmayı planlıyor? Bu güçlü finansal temel şirketin gelecekteki büyüme adımları için nasıl bir zemin hazırlıyor? Belki de sırada yeni bir yatırım hamlesi vardır, kim bilir? Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz.